Amerikan tütün şirketi potansiyel müşteri kitlesinin yarısını oluşturan kadınlara ulaşamıyordu. Bernays bu büyük toplumsal etkinliği kendi amaçları için kullanmaya karar verdi. Planı oldukça basitti ama etkisi yıkıcıydı.
Bir adam zihnin görünmeyen yönlerini yönetmeyi öğrendi. Bir fikir milyonların düşünce rotasını aynı yöne çevirdi. Ve bir kelime dünyanın çehresini değiştirdi. İkna. Bugün modern iletişimin görünmeyen ustalarından biriyle tanışacaksınız. Edward Bernays. Psikolojiyi sadece anlamadı. Onu kitleleri yönlendirmek için kullandı. Öyle kampanyalar yaptı ki insanlar tercihlerinin arkasında özgür irade olduğunu zannetti. Oysa gerçekte bu sadece çok iyi planlanmış bir senaryoydu. Gündelik hayatınızdaki doğal kararların ne kadarının gerçekten size ait olduğunu sorgulatacak bir yolculuğa çıkıyoruz. Bu tarz videolar için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın ve yorumlarınızı da eksik etmeyin. Edward Bernays, 20. yüzyılın başlarında modern pazarlamanın ve kamuoyu oluşturmanın temellerini atan gerçek bir fikir mimarıydı. Sigmund Freud'un yeğeni olarak bilinen Bernays, sadece aile bağlarıyla değil, aynı zamanda amcasının psikolojiye dair derin kavrayışlarını halkla ilişkiler alanına taşımasıyla da dikkat çekti. Birinci Dünya Savaşı sırasında Amerika Birleşik Devletleri hükümeti için propaganda faaliyetlerinde bulunarak kitleleri ikna etmenin gücünü deneyimledi. Ancak propaganda kelimesinin olumsuz çağrışımları nedeniyle geliştirdiği yöntemleri halkla ilişkiler olarak adlandırdı. Onun temel felsefesi rızanın mühendisliğiydi. Yani kamuoyunun belirli fikirleri veya ürünleri kendi istekleriyle benimsemesini sağlayacak ortamları ustaca yaratmaktı. Bernays, insanların rasyonel kararlar almaktan çok duygusal ve bilinçaltı dürtülerle hareket ettiğine inanıyordu. Bu yüzden kampanyalarında psikolojinin gücünü yoğun bir şekilde kullandı. Amacı sadece bir ürün satmak değil, aynı zamanda toplumdaki normları ve algıları şekillendirmekti. Crystallizing Public Opinion ve Propaganda gibi önemli kitaplarıyla da bu alandaki düşüncelerini ve metodolojilerini geniş kitlelere ulaştırdı. İşte bu yaklaşımları onu Amerikan Tütün Şirketi Başkanı George Washington Hill ile işbirliği yapmaya ve tarihe geçecek bir kampanya başlatmaya yöneltti. Kampanyanın hedefi kadınlar arasındaki toplumsal algıyı değiştirmekti. 1920'li yıllarda Amerika Birleşik Devletleri'nde kadınların belirli bir ürünü kamusal alanda kullanması büyük bir toplumsal tabuydu. Bu davranış kadınsı bulunmuyor ve hatta ahlaka aykırı görülebiliyordu. Toplumsal kurallar kadınların bu tür bir tüketim alışkanlığını gizli tutmalarını adeta zorunlu kılıyordu. Amerikan Tütün Şirketi potansiyel müşteri kitlesinin yarısını oluşturan kadınlara ulaşamıyordu. Şirket başkanı George Washington Hill bu durumu adeta bir altın madenine sahip olup ona ulaşamamak olarak tanımlıyordu. Bu devasa potansiyeli ortaya çıkarmak için bu algıyı değiştirmek şarttı. Bu nedenle daha önce de birçok kez kitleleri etkileme konusundaki başarısını kanıtlamış olan Edward Bernays'a danıştı.
Bir sorunumuz var dedi.
Amerika'da pazarın yarısını kaybediyoruz.
Çünkü kadınların özellikle sokakta bir tabu var. Dedi ki bu konuda yardımınızı istiyorum. Ben de dedim ki size bir öneri veya tavsiye sunmadan önce doktoru ziyaret etme yetkinizi istiyorum. S. I'm S. Brill zamanının önde gelen psikanalisti, böylece Doktor Brill ve ben dedim ki bana söyleyebilir misiniz? Sigara kadınlar için ne ifade ediyor?
Bernays toplumsal engeli aşmak amacıyla psikolog ve psikanalist Abraham Arden Brill ile görüştü. Psikolog ve psikanalist Brill'in analizi kadınların bu ürünü kullanma arzusunun doğal olduğunu ve hatta kadınların özgürleşme arzusuyla bağlantılı olabileceğini öne sürüyordu. Bu fikir, yani bir ürünün kişisel bir alışkanlıktan çıkarılıp toplumsal bir özgürleşme sembolüne dönüştürülmesi fikri Bernays'ın dehasıyla birleşince tarihe geçecek bir kampanya için sağlam bir temel oluşturdu. Kampanyanın doruk noktası 31 Mart 1929 Paskalya yürüyüşünde New York'un ünlü 5. Caddesi'nde yaşandı. Bernays bu büyük toplumsal etkinliği kendi amaçları için kullanmaya karar verdi. Planı oldukça basitti ama etkisi yıkıcıydı. Güzel, iyi giyimli ve sosyal statü sahibi olduğu anlaşılan birkaç kadını yürüyüşe dahil edecekti. Bu kadınlar belirlenen bir anda, aynı anda el ele tutuşup belirli bir ürünü yakıp havaya kaldıracaklardı. Bu kadınlar Bernays'ın kendi sekreteri Bertha Hunt da dahil olmak üzere kendilerini medyaya kadın hakları savunucuları olarak tanıttılar. Bir grup kadın, kadın özgürlüğünü sembolize eden özgürlük meşalelerini yakacak şeklinde Bernays tarafından medyaya da önceden bilgi sızdırılmıştı. Bu ürünler basın mensuplarının gözleri önünde kadınların toplumdaki yerini ve bağımsızlıklarını temsil eden birer sembole dönüştürüldü. Fotoğraflar çekildi, haberler yapıldı ve ertesi gün manşetleri süsledi. O ana kadar bir tabu olan davranış bir anda eşitlik ve isyanın sembolü haline geldi. Bu sadece bir reklam kampanyası değil, aynı zamanda medyanın gücünü kullanarak toplumsal algıyı dönüştüren bir gösteriydi. Bernays bu kampanyada bir dizi ustaca psikolojik tekniği bir arada kullandı ve bu teknikler modern pazarlamanın temelini oluşturdu. İlk teknik olarak sembolizm yaratma. Bir ürünü doğrudan tanıtmak yerine onu kadın özgürlüğü, eşitlik ve bağımsızlık gibi güçlü, evrensel toplumsal değerlerle ilişkilendirdi. Ürün basit bir tüketim maddesi olmaktan çıkıp bireysel bir eylemden öte bir özgürlük meşalesine dönüştürüldü. Bu, tüketicilerin ürünü satın alırken aslında bir değeri veya ideali satın aldıkları algısını yarattı. İkinci teknik duygusal bağ kurma. Kadınların özgürleşme arayışlarını, toplumsal kısıtlamalara karşı durma isteğini ve eşitlik taleplerini kullanarak derin bir duygusal bağ kurdu. Kampanya kadınların içsel motivasyonlarına seslenerek ürünü kişisel bir ifade biçimi haline getirdi. Üçüncü teknik, üçüncü taraf tekniği. Bernays şirketi doğrudan devreye sokmak yerine güya bağımsız bir grup olan kadın hakları savunucularını kullandı. Bu mesaja inanılmaz bir güvenilirlik kattı. Çünkü sanki ürünün faydaları değil, toplum için önemli bir hareketin sembolü sunuluyordu. Bu teknik günümüzde de influencer pazarlamasında veya uzman görüşlerinin kullanılmasında sıklıkla karşımıza çıkar. Dördüncü teknik, olay yaratma. Paskalya yürüyüşü gibi büyük bir toplumsal olayı kendi gündemini yaratmak için kullandı. Medyanın ilgisini çekecek, haber değeri taşıyan ve böylece ücretsiz tanıtım sağlayacak bir olay kurguladı. Bu tür sahte olaylar medya tarafından gerçek olaylar gibi algılanıp yayılarak kamunun dikkatini çeker. Bu teknikler sayesinde Bernays sadece bir ürünün pazarını büyütmekle kalmadı. Aynı zamanda köklü toplumsal algıları dönüştürmeyi başardı. Peki bu kampanyanın etkileri ne oldu? Tahmin edebileceğiniz üzere toplumsal değişim ve endüstriyel büyüme. Özgürlük Meşaleleri kampanyası kısa sürede kadınlar arasında belirli bir ürünün kullanımı hızla yayıldı. 1923'te kadınların %5'i bu ürünü kullanırken 1929'da bu oran %12'ye, 1935'te ise %18.1'e yükseldi. 1960'lı yıllarda ise bu oran zirve yaparak %33.3'e ulaştı. Bu artış Bernays'ın stratejisinin ne kadar etkili olduğunu açıkça gösteriyordu. Bu kampanya sadece bir ürünün satışını arttırmakla kalmadı. Aynı zamanda toplumsal normları da kökten değiştirdi. Kadınların kamusal alanda bu ürünü kullanması artık bir tabu değil, modernleşmenin ve bağımsızlığın bir işareti olarak görülmeye başlandı. Kadınlar bu davranışı kendi özgürleşme mücadelelerinin bir parçası olarak benimsediler. Tütün endüstrisi tüketici kadın hedef kitlesi pazarının kapılarını ardına kadar açtı ve devasa karlar elde etti. Bu pazarlama tarihinin en çarpıcı toplumsal değişimlerinden biri olarak kayıtlara geçti. Peki Bernays'ın diğer önemli kampanyaları neydi? Bernays'ın zekası sadece özgürlük meşaleleri kampanyasıyla sınırlı değildi. Kariyeri boyunca birçok farklı sektörde benzer psikolojik tekniklerle kamuoyunu etkilemeyi başardı. Çok kısa bir şekilde birkaç örnek. Amerikan kahvaltısını şekillendirme. Bernays Beech Nut Packing Company için çalışırken doktorlara ağır bir kahvaltının sağlıklı olup olmadığını soran bir anket gönderdi. Doktorların çoğu ağır bir kahvaltının daha iyi olduğunu belirten yanıtlar verdi. Bernays bu bulguları yüzlerce gazetede yayımlatarak Amerikan halkının pastırma ve yumurtadan oluşan ağır kahvaltıyı benimsemesine öncülük etti. Bu, bugünkü Amerikan kahvaltısı algısının oluşmasında önemli bir rol oynadı. Bir diğer kampanyası P&G'nin bir sabununu tanıtırken Bernays çocukları hedef aldı. Çocukların sağlıklı büyümesi ve hijyenin önemini vurgulayan kampanyalar düzenledi.
Okullarda sabun heykeli yapma yarışmaları düzenleterek çocukların sabunla etkileşimini arttırdı ve sabun kullanımını eğlenceli ve sağlıklı bir aktivite olarak konumlandırdı. Bu kampanya sabunun sadece temizlik aracı değil, aynı zamanda sağlığın bir sembolü olarak algılanmasına yardımcı oldu. Bu kampanyalar Bernays'ın bir ürünün veya fikrin toplumsal algısını nasıl değiştirebildiğini ve insanların bilinçaltı motivasyonlarına nasıl hitap ettiğini açıkça göstermektedir. Bernays sadece bir halkla ilişkiler uzmanı değil, aynı zamanda bir sosyal mühendisti. Şimdi videonun ana konusu olan Özgürlük Meşaleleri kampanyasına dönersek, kampanyadan sonra bazı tartışmalar oldu. Edward Bernays'ın Özgürlük Meşaleleri ve diğer kampanyaları modern halkla ilişkiler ve pazarlama stratejilerine ilham vermeye devam etti. Onun teknikleri günümüzde reklamcılıktan sosyal medya kampanyalarına, influencer pazarlamasına kadar geniş bir yelpazede kullanılmaktadır. Bir ürünün veya fikrin duygusal faydalarla ve toplumsal değerlerle ilişkilendirilmesi, üçüncü taraf onayı alması ve medya ilgisi çekecek olaylar yaratılması Bernays'ın pazarlama dünyasına bıraktığı en önemli miraslardır. Ancak Bernays'ın yöntemleri aynı zamanda ciddi etik tartışmaları da beraberinde getirdi. O kitleleri etkileme gücünün bilincindeydi ve bu gücü bazen eleştirilerin hedefi oldu. Bazıları onu algı yönetimi veya manipülasyon yapmakla suçladı. Özellikle tütün kampanyası örneğinde bir ürünün kamusal sağlık üzerindeki uzun vadeli zararları tam olarak bilinmezken Bernays'ın bu ürünü toplumsal bir simge haline getirmesi sonraki dönemlerde ciddi halk sağlığı sorunlarına yol açtı. Kadınlar arasında bu ürünün kullanımının artması maalesef zamanla sağlık sorunlarında da artışa neden olmuştur. Peki tüm bu hikayenin sonucuna baktığımızda ne diyebiliriz? Pazarlamanın görünmez gücü. Bernays'ın özgürlük meşaleleri ve diğer kampanyaları bize sadece bir ürünün nasıl satıldığını değil, aynı zamanda toplumsal normların ve algıların nasıl inşa edilebildiğini de çarpıcı bir şekilde göstermiştir. Bu hikaye bir yandan dehanın ve yaratıcılığın, diğer yandan ise insan psikolojisinin ve kamuoyu üzerindeki manipülasyonun güçlü etkilerinin bir kanıtıdır. Bernays'ın yöntemleri bugün bile pazarlama dünyasında yankı buluyor ve ürünlerin sadece fiziksel özellikleriyle değil, aynı zamanda temsil ettikleri anlamlarla da nasıl satılabileceğini ortaya koyuyor. Peki siz Bernays'ın bu yöntemleri hakkında ne düşünüyorsunuz? Günümüzdeki reklamcılık ve pazarlama stratejilerinde onun izlerini nerelerde görüyorsunuz? Yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Bu tarz videolar için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı, videoyu beğendiyseniz de beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki hikayemizde görüşmek üzere, hoşça kalın.